Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Başrollerini Demet Akbağ, Özge Özpirinçci, MetinAkdülger ve Necip Memili'nin oynadığı Sandık Kokusu dizisine Meriç Aral da dahil olmuştu. Dizinin son bölümünde Meriç Aral'ın canlandırdığı Irmak karakteri annesi Filiz'i üvey babasıyla yasak aşk yaşayarak terk edince bu olay izleyicileri çıldırttı. Kısa sürede gündem olan sahne için RTÜK'e seslenen izleyiciler üvey babayla yasak aşk toplum ahlakını bozuyor ve reyting uğruna yapılmayan kalmadı yorumlarını yaptı. Sandık Kokusu çok sevdiğim bir dizidir. <laughs> Laf söyletmem. Melisa Döngel geçtiğimiz yıl Eser Yenenler'in programına katılmış, arkadaşımın sevgilisiyle aşk yaşayabilirim demişti. Nişantaşı'nda görüntülenen şarkıcı Tuğba Ekinci genç oyuncuyu sert sözlerle hedef aldı. yirmi dört yaşındaki oyuncunun açıklaması hatırlatılan Ekinci, ben arkadaşımın sevgilisine bakmam, bakanın da beynini patlatırım. Onun beynini patlatmamışlar, daha denk gelmemiş, çok ayıp şeyler. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma yorumunda bulundu. Son olarak Murat Ünalmış'la başrolünü paylaştığı Gülcemal dizisiyle izleyicisinin karşısına çıkan Melis Sezen, dansları, iddialı tarzı ve sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme geliyor. Dans etmelere doymayan Melis Sezen bu sefer muhteşem dans figürlerini Dubai kumlarında sergiledi. İlginç bir şarkı eşliğinde kendini kumlara atan Sezen'in mistik dans performansı olay oldu. Ünlü isme sosyal medyada her seferinde şaşırtıyor, hayatı sorgulattı. Hiç olmuş mu şimdi? Biz ne izledik gibi yorumlar yapıldı. Reyting rekorları kıran Kızılcık Şerbeti dizisinin ünlü oyuncusu Doğukan Güngör'ü hepimiz tanıyoruz. Doğukan Güngör'ün son paylaşımı sevenlerinde merak uyandırdı. Doğukan Güngör'ün Aslı Bekiroğlu'nun köpeğiyle paylaştığı fotoğraf ikilinin arasında yeni bir aşk mı doğuyor sorusunu akıllara getirdi. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.